Güzel bir günde Kanarya Yeşil Kanat kendine uygun bir eş buldu. İki kanarya Sevecen'in evine çok yakın kocaman bir meşe ağacının dalına yeni hayatları için minicik bir yuva yaptılar. Salyangoz Tomurcuk ile Uğur Böceği Sevecen kuşların yeni yuvalarını aşağıdan seyrediyorlardı. Tomurcuk endişeyle sordu. Baksana, pembe kanat günlerdir oturduğu yerden kalkmıyor. Hep yuvasında duruyor. Hasta mı oldu acaba? Sevecen neşeyle, hayır Tomurcuk, yumurtlayacak ve yavruları olacak, dedi. Tomurcuk şaşkınlıkla, ne yumurtası, ne yavrusu, dedi. Sevecen, önce yumurtluyor, sonra yumurtalarını sıcak tutuyor, sonra da yavruları yumurtadan çıkıyor. Öyle sabırsızlanıyorum ki bunu görmek için, dedi. Sevecen haklı çıktı. Pembe kanat az sonra ayağa kalkmıştı. Yuvasında hareket ederken Tomurcuk onun üç küçük yumurtasını gördü. Heyecanla bağırdı. Üç, üç yavru olacak. O andan itibaren Tomurcuk ile Sevecen gözlerini meşe ağacından hiç ayırmadı. Gece gündüz demeden sabırla yavru kanaryaların yumurtadan çıkmasını beklediler. Bir sabah incecik bir cıvıltı duydular. Yeşil kanat ve pembe kanat yuvanın etrafında daireler çizerek dönüyor. Yavruları sıcak tutmak için yuvaya yosun ve çim taşıyordu. Tomurcuk ile Sevecen onların bu tatlı telaşını merakla seyretti. Tomurcuk ile Sevecen çatlayan yumurtaları görünce mutlulukla birbirlerine sarılıp zıplamaya başladı. Yaşasın, yavrular yumurtadan çıkıyor. Sevecen yeşil kanata seslendi. Yavrularınızı görebilir miyiz? Yeşil kanat gururla kabararak, elbette ama lütfen dikkatli olun. Henüz çok küçük ve güçsüzler, dedi. Yeşil kanat, Tomurcuk ile Sevecen'i sırtına alıp onları yuvaya kadar taşıdı. İki arkadaş kanarya yavrularına mutlulukla baktı. Sevecen, ne kadar da tatlılar, dedi. Tomurcuk ile Sevecen kanarya yavrularını sevgiyle okşadı. Tomurcuk onları severken, büyüdüğünüzde birlikte bol bol oynarız, tamam mı, dedi. Küçük yavrular çabucak büyüdü. Pembe kanat onlara uçmayı öğretiyordu. Yavrular yavaş yavaş uçmaya başladı. Gün geçtikçe daha iyi uçuyorlardı. Bir sabah Yeşil Kanat, şimdi annenizle yiyecek aramaya gidiyoruz. Biz dönene kadar dikkatli olun, dedi.
Pembe kanat, "Sakın yuvadan ayrılmayın olur mu?" diye tembihledi. "Yalnız uçmak için henüz çok küçüksünüz." Anne babaları gittikten sonra en küçük yavru onların sözlerini umursamayarak "Boş verin, ben tek başıma da uçabilirim" dedi. Yuvadan ayrıldı. Diğer kardeşleri "Yapma, gitme" dediler ama onun uçmasına engel olamadılar. Anne ve baba kanarya yuvaya döndüklerinde iki küçük yavru korkuyla cıvıldıyordu. Ağlayarak "Kardeşimiz uçtu gitti" dediler. Pembe kanat endişelendi. "Ah, o daha çok küçük. Acaba şimdi nerededir?" Sevecen ile Tomurcuk bu telaşlı cıvıltıları duyunca üzüldü. Onlarla birlikte kaybolan küçük yavruyu aramaya başladı. Yavruyu her yerde aradılar. Tepede, dağda, göl kenarında, ormanda, çayırda bakmadıkları yer kalmadı. Yavaş yavaş hava kararmaya başlamıştı. Pembe kanat havanın karardığını fark edince ağlamaya başladı. Şimdi bu karanlıkta onu nasıl bulacağız? Tam o anda gökyüzünde minicik ışıklar göründü. Bir grup ateş böceği kanaryalara yardıma gelmişti. "Merhaba, isterseniz biz etrafı aydınlatalım. Böylece yavru kanaryayı kolayca bulabiliriz." Ateş böcekleri yolları aydınlatınca küçük arkadaşlar her yere tekrar baktı. Tomurcuk birden bağırmaya başladı. "İşte orada, hemen çalının altında" dedi. Küçük kanarya bitkin bir şekilde titreyerek çalının altında uyuyordu. Pembe kanat yavrusunu kanatlarının arasına alıp kucakladı. Şefkatle, "Seni küçük haylaz, nihayet bulduk seni" dedi. Yavru kanarya üzüntüyle cıvıldadı. "Özür dilerim anneciğim, bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Yuvadan ayrıldıktan sonra geri dönüş yolunu bulamadım. Yoruldum ve uyuyakaldım" dedi. Yeşil kanat, "Lütfen bundan sonra sözümü dinle" diye tembihledi. Pembe kanat, "Neyse ki seni bulduk, çok mutluyum" dedi. Pembe kanat yavrusunu sırtına alıp ateş böceklerinin yanına gitti. Ateş böcekleri onların etrafını sardı. Bu mutlu ve ışıklı manzara perilerin dansına benziyordu. Kanarya ailesi az sonra hep birlikte uykuya daldı. Pembe kanat yavrularını kanatlarının altına alarak ısıttı. Sevecen ile Tomurcuk onlara "İyi geceler sevgili kanaryalar" diye fısıldadı.